Hadi. İşte Murat Baba çekiyor balığı. Görün.
Hadi lan. Ya bu tarafa.
Hadi hadi.
Ya bunun ismini kim bu kadar uzun etti ya? Ya abi bunun içine bu kadar uzun mu olur ya?
Murat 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 hadi. Evet işte olay bu.
Ya arkadaş. Evet. Sabah sabah siftah.
Siftah.
Efsane burada arkadaşlar. Evet gelin buyurun. Boncuğumuza da bakıyoruz. Gel Ercan Bey. Sabah sabah yoğurdu. Yoğurdu balık. Boncuğumuza bakıyoruz abi.
Evet.
Evet. Orijinal disco boncuk arkadaşlar. Bir dakika. İğnemiz. İğneye bak Ercan Bey.
Hrisi herhalde.
İğnemiz şey. Özel boil iğnesi. Evet. Bakın arkadaşlar. Oba. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmıyor. Alt. Bu da oturmuş. Takım bu. Takım bu. Balık da bu. Balığı da bir fotoğraf yapalım sabah sabah. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Baba işte baba bu.
Tüfeğimiz bu sabah sabah. Tüfek tüfek. Arkadaşlar rast gelsin. Buradan bu baba balığı tutar. Akşam ya da yarın salımları gerçekleştiririz inşallah. Balıkta olan herkese rast gelsin. Hadi.
Tamam.